Ceketleri niye çıkarttınız?
Çok sıcak değil.
Sıcak olacak ya.
Sıcak değil mi?
Hızlı ısırayım.
Bugün Sasalı Hayvanat Bahçesi'ndeyiz.
Neyse, şimdi ana karakter ben olacağım için tişörtle gezeyim. Bir de yan profilde göbek çıkıyor. Şu an iyi miyim arkadaşlar? Puan üzeri.
Güzel güzel.
Arkadaşlarımızın yanına geldik. Ömer'i göreceğiz. News ne demek?
He?
Ne? Allah! Semiramis'sin sen, tamam mı?
İsim gözüksün, thumbnail'de böyle elli arkaya gösterin.
Evet arkadaşlar, burası Doğal Yaşam Parkı. Ee, bin dokuz yüz seksen yedide Mardin'de anlatıyor ya çocuklar.
Girişi mi?
Abi yine size ben anlatayım isterseniz. Ücret istemiyorum ama verirseniz siz bilirsiniz. Şimdi abi burası Darius Paşa'nın krallığını kurduğu deliktir.
Bugün hepsini dolaşacağız ama bak. Yoruldum moruldum yok.
Kaç dakika sürer abla? Hızlı bitirir miyiz?
Yürüme şeyinize bağlı hani yarım saat sürecek.
Ba- bazıları yazmış iki saat sürüyor. Onlar herhalde oturuyor kalkıyor değil mi? Biz genciz. Ya Allah. Buradan.
Düz mü gidelim?
Düz gidiyoruz abla biz. En, en son aslanı göreyim diyorum. Burada lama falan var değil mi?
<laughs> Lamba falan. Ya hadi gel yürü.
Çok fazla diye reddettiler de beni.
Arkadaşlar. Şimdi tabelalar çok önemli. Ömer Bey, tabelaları bir çekelim. Afrika savanı sürülere doğru gidiyoruz. Aslan, puma, fil ve kaplanı en sona bıraktık.
Aslan, aslan kimi gösteriyor?
Beni gösteriyor. Hayır, hayır, hayır.
Aslanı görüyor musun?
Ben.
Oğlum sanki seni bir fil gösteriyor.
O fili de gösteriyor.
Ben bu videonun kesilmesini istiyorum. Ee, kuşlar, kızıl geyik.
Orucumu da
Bu arada Kafadarlar ekibini takip etmeyi unutmayın. iki yüz yetmiş beş bin takipçimiz var. Onu üç yüz bin yapalım bu videoda arkadaşlar. yüz bin beğeniye sürprizim var. Ne var orada? Bir şey var mı oğlum? Burada bir şey var mı? Semiramis.
Maymun mu bu ne?
Allah Allah. Ellerinizi uzatmayınız ısırabilir. Ne ısıracak ki? Bir şey yok ki burada.
Aa bak biz orada fotoğraf çekilmiştik. Gel gel şuna şuna.
Bak şey var bu. Bak bak bak.
Setup mı var bir daha?
Setup Erener.
Ben buraya nasıl
Ben hiç gir... Koyayım tam maymun olmuşum.
Ne oldu? Hastaneye gidiyoruz.
Adale attı sanki.
Aa! Tamam yok.
Alırsak.
Dur. Dur çek.
Yüz yani.
Yok lan burada bir şey yok mu sen?
O kirpinin şeyinin kuyruğunun başı sandım.
Açmışlar bak orayı.
Dinozor mu bu dedim ama.
Harita burada Ömer'im. Bir koşarak gelir misin, haritayı da alalım.
Şu ana kadar üç bölgeye gittik ve üç bölgedeki hayvanı da göremedik. Saklanıyorlar. Şimdi
Bak buradaymışız bak.
Önümüzde kirpi var, ceylan var.
Kanguru var orada. Şurada kanguru var.
kanguruyu görmek isterim ama.
Oo tavus kuşuna bak. Gel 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 gel.
Oo baba kanguru.
Tavus
Onun <laughs> korktum buna koyayım.
Şuraya bak sen, şuraya bak.
Saldırmazlar değil mi?
Burada dolaşıyorlar. Abi şuna bak, şuna bak. Çek bunu, bunu çek.
Kangurular müthiş.
Bunlar kanguru mu tavşan mı, bu ne ya?
Çok küçükler.
Kanguru.
Kapibara mı bu acaba? Kapibara yazıyordu burada.
Bunlar ne?
Kanguru yazıyor.
Kanguru çakması gibi bir şey.
Bunlar kanguru yavrusu olabilir.
Yok, kanguru.
Şov yapıyor ha bize.
Kanguru değil kapibara.
Şov yapıyor ha bu şov yapıyor.
Bunu her zaman göremezsin bu arada. Çek bunu.
Sen bize şov mu yapıyorsun? Amcanlar geldi, amcanlara şov mu yapıyorsun sen? Evet. Abone olur musunuz üstten kafalar?
Kanguru has uh, good
O fena şu an şovda ha.
has no red.
Bunlar ne birader? Maraymış bunlar, mara.
Mara mara.
Mara.
Kanguru nerede? Orada kanguru yazmıyor mu?
Ya mara. Bir tane var bak.
Mami.
Mara.
Bu arada bir bilgi vermek istiyorum. Ee, tavus kuşlarında genellikle, hatta tüm hayvanlarda böyle oluyor. Ee, erkekleri daha güzel oluyor. Bunun nedeni olarak da dişileri etkilemek. Dişilerine bakarsanız kuyrukları daha küçük oluyor. Demin gördüğümüz tavus kuşu erkek e, bir tavus kuşuydu. Dişilerinde aynı şey yok. Gördüğün gibi bunlar erkekler. Sol tarafta dişileri daha koyu oluyor renkleri genellikle.
Fuat mı? İnanılmaz bir hayvan.
Oğlum çok kısa yani, bunlar atlayamıyor mu?
Sen atlayabilir misin?
Bir anda lak dese bayılırım burada.
Kuati.
Bence yok yani. Görüyor musunuz? Dikkatli baksanıza.
Aa bak kutuların içinde olabilir, uyuyor olabilir.
Ne ki bu?
Bak.
Kas kas kri, kas kas kri.
Aa gel gel kapibara.
<laughs> Hiçbir hayvan yok şu anda.
kırk liraya tek gördüğümüz hayvan.
Aa anan.
Önümüzde bacı dibine çıkmışız. Evet arkadaşlar, kapibara. Uf, tırnaklara baksana.
Müthiş bir şey.
Parçalar ha bu parçalar.
Hiçbir şey yapmaz. Çok uysal bir hayvan bu.
Bu kim? Çok saldırganlar ha ama bunlar değil mi? Telefonum düşse kim alır oraya?
Alırız ya. Gel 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 çek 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 yürüyor.
Kalktı.
Bak garip bir şey ya, anladın mı? Başka bir hayvana benzemiyor bu.
Bunun eti yenir mi ya? E, e, otçulsa yenir.
<laughs> Oğlum müthiş bir şey. Değil mi?
Şey mi?
Beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Şu ana kadar beni etkiledi ve lideri görmedik. Daha kendimi görmedim.
Hediyem.
Babam ellemeyeyim, yemişlerdir şimdi. <laughs>
Kapibara boku olabilir üzerinde.
Oğlum onu <laughs> Oğlum korkutucu orası ama. Muhammed devam edelim.
Bir dakika şey yapacağım. Kapibara çiftleşme sesi bulacağım.
Eli mutlu çocuklu diyor. Ben bunu çok merak ettim ya.
Kanka bir atlasana içine.
Buradan gidelim.
Bence burası.
Sol taraftan gidelim.
Harita, harita var, harita var.
Ben bu filmi daha önce izlemiştim. İkiye ayrılmayalım.
Buradan girdik. Fillere gitmedik. Böyle geldik.
Buradasınıza girdim.
Kapibarayı gördük mü?
Buradasınız.
Biri buradasın. O biraz geride.
Aa fil ileride, şurada fil. Solda fil var.
Dur, dur. Biz altı, yedi böyle boş yol.
Biz şurada altıdayız biz. yedide ta ileride dümdüz.
sekiz böyle gideceğiz. sekiz burası. Bura arkadaşlar. Ama şu ana kadar gördüğümüz net hayvan olarak söylüyorum. Ee, ne gördük biz şu ana kadar?
Kapibara.
Tavus kuşu, mara,
Dört tane gördüm.
Ama işte kirpiyi görmedik ya, o biraz hızlı.
Ben bir aslan gördüm, bir de maymun gördüm ama.
Aslan kim?
Şurada karşımda.
<laughs>
Yok. Çocuk hayvanat bahçesi.
Güzel bir video yapacağını düşünüyorum.
Yapmayacağım dur.
Zürafa.
<laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Burayı bir al, burayı bir al, beni alma, orayı al.
Zürafaya bak ama.
Şimdi oraya gideceğiz. Allah, bir şeyler yakaladık. <laughs> Ananı. Mert, ne yapıyorsun Mert? Mert.
Oğlum adam yer lan bu.
Mert'im benim be. Aslan kardeşim bayağıdır görmüyorum çocuğu. Bıraktın beni burada yapayalnız.
Zürafaya bak. Zebra var. Burası at.
Burası biraz tedirgin edici. Müthiş bir hayvan değil mi abi? Bir tane mi var acaba su aygırı?
Yok arkadakine bak, arkada suluyor.
Bir tane var, arkada da var bir tane.
Kocaman.
Diğeri ne? Diğeri ne?
Deve, deve kuşu bu.
Ee, bu, bu bizim köyde de yok mu?
Buna binip buna binip gidebiliyorsun.
Bizim köyde nasıl olsun bu ama?
Ya aman abi bizim köyde nasıl deve kuşu olsun?
üç metre bunlar.
Tavus kuşu muydu o?
Tavus
Deve kuşu bu.
De tavus kuşu ilk gördün.
kuşuydu.
Köydeki tavuk.
O müthiş. Kilolu çıkıyor mu?
Su aygırı yanında bir ya, zayıfsın ya.
Şöyle vereyim. Dön istersen biraz konuşalım. Evet, şu anda su aygırları ve
Muhammed hani senin değil lan buna.
Hı?
zürafa. Birazdan zürafaya geçeceğiz.
Senin değil ben değil zaten.
Zebralara geçeceğiz.
İyi senin olsun amına sana gelir tam.
Ama şu an orada beyefendiler ee, sulama yapıyor.
Sulama yapıyor.
Görüyor musun? Onu yaklaştırabilir misin?
Hipopotamların çenesi üç ton basıyor, biliyor muydun sen?
Aa bizim şuraya... Gel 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 şuraya gidelim bak. Arkadan şurayı onları daha rahat izleyebiliyoruz.
Vicky Muhammed geldi yine. Hipopotamların çenesini bile biliyor adam.
Of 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 fena sıçıyor. Ömer yakala onu.
Evet bu
Ömer yakalandı. Ömer yakalandı televizyona.
Ulan oha lan nasıl çiğ?
on senede bir haberi sıçışlar.
Ya bu videoda tutmazsa ben YouTube'u silmeyi düşünüyorum arkadaşlar. üç yüz yirmi iki tane takipçimiz var.
<laughs> Demin yüz elli, iki yüz yetmiş beş binde.
Kaçamazlar. Keşke havuç falan alsaydık, zürafaya verirdik. Zebra koşu. Zebrayı gördünüz mü bu arada?
Hmm, soldaydı.
Orta taraftalar. Sağa gitmişler.
Yapıyorlar ama ha. Kuruldu şimdi bize.
O bayağı büyüklenmiş ha.
Su aygırlarla bunları ayrı tutuyorlar ama bunlar hep beraber yaşadığı için aynı bölümdeler. Su aygırını niye ayrı tutuyorlar?
Bak su aygırı orada bak, görüyor musun?
Açık abi, bak aygırlar nasıl açmışlar.
Bu adamlar nasıl gidiyor onların yanına?
Temiz şey yapıyor.
Ben onu merak ediyorum.
Traktörle gitmiş.
E traktör saldırmıyorlar mı traktöre bunlar?
Su aygırın yanında değil ki zaten. Aa, su aygırı ne döküyor? Bak yağ döküyor, bir şey döküyor. Çamur mu acaba?
Oğlum zürafalar üst düzey bir hayvan ama ha.
Bunların daha büyükleri var normalde. Bunlar biraz...
Oğlum yürüyüşe bakar mısınız ya?
Bunların kavga edini, edişini, ediyor oluşunu görmen lazım.
Kafa vuruyorlar.
Nasıl vuruyor boyunla? Kırıyor ha o.
Şu suda kaç parada yüzersiniz? Altta. Bruce zebrasıymış bu. Zebraların sayısı biraz var ama fark ettiniz mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Bunlar çiftleşiyor zaten sürekli. Bu arada şimdi filin yanına gideceğiz. Fil ötüyor, duyuyorsunuz değil mi? Ses. O bu ayıydı sanki.
Şurada bir tavus kuşu antikası var.
O çürümüş. Acıkmışlar ha, bizi yemek istiyorlar şu an.
Böyle tutsak olmak istemek mi ya?
Bir de biz etli butluyuz ya, nasıl kuruluyor hepsi amına.
Et yemiyor onlar, et yemiyor, ot yiyor.
Bunlar otçu mu?
Hepsi otçul oradakilerin. Su aygırı bir otçul değil.
Ondan mı ayrı tutuyorlar?
Demek ki. Bir de su aygırı tehlikeli.
Ama yine saldırır mesela, beni görse saldırır değil mi? Bunlar mesela mesela köp, köpek değil de mesela hangisi otçul bir hayvan söyle bana. İnek. Bizi görünce kaçıyor ya. Ama mesela zebra saldırır.
Ya tabii. Baba baba.
Isırabilir diyor, yaklaşmayın.
Sen çıkardığı sesi duyuyor musun? Kık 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 diye o ses.
Evet. Sessiz olsana, sesi alsın bir. Aslında getireceksin kız arkadaşını s*** arasında.
Oo.
Babam iki tehlikeli şeyi aldın, s**ecekler bizi. E bu ne ama? Bu, bu ne mesela abi? Bu ne? Bana bunu anlat.
Ben sana söylüyorum ne olduğunu.
Bunu bana anlatabilir misiniz?
Deve kuşlarından sonra en büyük ikinci kuşmuş.
Tabii tabii.
Nerede yazıyor?
Eylemden niyetine bağlı olarak.
Av, bak. elli kilometre hızla koşuyorlarmış.
Yaşam süresi yedi yıl. Burası on beş yıldır açık.
Bunlar Kürtlerde...
Bunlar öldü, yenileri mi doğdu acaba?
Beni dinler misin?
Baba şuraya koy. Hayvanat bahçelerinde yirmi yıl yaşıyorlarmış.
Ha.
Burada daha
Kürtlerde olmayan şey bunda var. E, çocuk bakımını hem erkek hem dişi e, kuş üstleniyormuş.
Beslenme, yılan, böcek, möcek. Bunlara böcek veriyorlar demek ki.
Böcek.
Belli dedim, kötü hayvan dedim. Şu anda arkadaşların puanlarını alacağım. Böyle tek tek geçin sırayla. on üzerinden.
beş buçuktayız. Daha aslanı görmedim. Bir aslan yanımda ama.
Devam et.
Şu an altı. Emo hoşuma gitti benim.
sekiz nokta yedi.
Şu an bir daha iyi rastlamadık.
Kocayı ayı arıyor. Senin, senin, senin düşünceni alayım.
Oğlum şu anda üç buçuğu verdim sanki.
Neden o kadar az puan acaba?
Ben ben aslanımı arıyorum, kaplanımı arıyorum abi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Aslan bendim ve herkes şu an aslan odaklı oldu. Neden? Seni arabada fil diye seçmiştik Ömer. Daha seni göremedik. <laughs> Bu videoya yüz bin like gelirse diğer videoda sürprizimiz var. Resmen sıkıyor artık. Oğlum saldırır.
Bende bir şey yok.
Versene elden başka
Şu an aksiyonları dakikalar. Allah'ım. Allah'ım çok korktum.
Oraya çek. Gel. Şimdiki hayvanları görelim Ömer gel. Ala geyik yap. Oo ceylan. Ah gönlüm senden bana hayır yok. Evet. Vallahi bunun eti de en güzel etmiş bu arada. Yenilen en iyi etmiş. Biliyor muydunuz? Vallahi dana etinden, kuzu etinden falan çok daha iyiymiş.
Ama bunlar küçük ya. Bunun eti yenmez bence.
Bu küçük de annesi babası şu an bence sağda soldadır. Ceylan'ı nasıl yakalayabiliriz buradan mesela?
Bildin mi?
Bunları bir yakalayamayız.
Tamam Yakalayamazsın ya.
Ceylan'ı yakalayabilir miyiz?
Çita ya.
Bu pozisyonda yakalayabilir miyiz? Babam o videoyu yapmam lazımdı.
Çekemedim orayı ya. Orayı çekmedim.
Aa! Bizim bölüme geldik. Bizim bölüme geldik. Göster.
Kaplumbağa var, kaplumbağa.
Mor mest maymunu. Nereye gitti?
Şurada, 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 şurada.
Nerede? Aha yukarıda bak.
<laughs> Çok iyi. Tipi çok güzel. Ömer onu al.
Babam çok tatlı ya. Bir şey diyeceğim. Iguana da var diyor bak orada. Bak buna bak yerdekine bak.
Hani?
Baksana.
Cam açılıyor mu lan?
Oo, renkleştiriyor ha.
Elimi
Yanaya atlayacak. Atlama ya. Bir fotoğrafını çekelim. Çocuğu. Çok çirkinsiniz ya.
Dur dur.
Bunları dövmüşler. Küçükken ezmişler.
Sana bir mesele anlatayım mı kardeş?
Hepsi Diyarbakır cezaevinde yattı. Bunlar burayı şişirten hayvan. Balon gibi şişiyor ya alt yanaklar. Bence onlar bak zaten elastik duruyor.
Hayır hayır bu.
Görüyorsunuz mu?
Orada balık yüzüyor biliyor musun?
Sen müthiş bir hayvansın ya. Bu hayvana yorumunuz şu görüntüye ben on veriyorum. Bu görüntüye puanınız kaç arkadaşlar?
Benim sekiz. Çok güzel.
Var mı görüntü bu görüntüye? Puan ver.
on üzerinden on bir.
on iki miydi?
on iki, on iki, on iki. Fener'in
bir, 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 bir.
Yo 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 bak. Deve deve ile camel.
Deveye gidiyorum.
Na, sigara mı o?
Deve, Camel deve zaten.
Ha deve burada arkadaşlar.
Boynuzu büyük olan alfadır.
Bu da diğeri o zaman, diğer ikisi. Alfa ölene kadar bunlar köle mi?
Aynen. Yani genel, genel
Alfa yenilene kadar.
Yenilene kadar. O zaman bunlar arada bir kavga ediyor.
hatta boynuzları gidiyor.
Aynen.
Ama şu anda şu anda küçük oldukları için fazla etmiyorlar.
Boynuzları çıkıp
Aynen.
Hayvanlar, hayvanlarda direkt şeydir. Ya görüntüdür ya da güçtür. Bunlarda da direkt o boynuz görüntüsüne bak. Tüm kadınları almış zaten o yüzden.
Aman.
Ama adam haremi kurmuş ya.
Keşke koştuklarını falan görsek. Bunlar böyle hep
Ah.
Bence kanatlarını kesiyorlar bunların ha Mami. Güçlü hayvan ya, teli kopartır diye bak uçamıyor, sekiyor. Şuna bak, şuna bak. Şunu yaklaştırabilecek misin? Gördün mü?
Bu evde olsa iyi kafa tutar.
Ben bir tane alak bir daha bunu.
<laughs> Yo yo tropik merkezi.
Oluyor aman. Gel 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 burası burası olay burası bak.
buluruz onu haritalarını.
Timsah mimsah yılan. Buradan mı?
Sırtlan kurt dayı devam.
Tamam. Niyalayı ne? Boş ver Niyala.
O miyala, miyala varmış.
Bu arada niye?
O ne?
Ya <laughs> miyala.
Ne yapıyorlar lan bunlar? Babam. Ne var burada, ne var burada?
Sırtlan, benekli sırtlan.
Ya babası tanımıyor. Gelsin iki tane aslanla kapışsın oğlum.
Bunlar sürü halinde dolaşıyorlar.
Nerede sırtlanı gören var mı şu an?
Var, var, var. Uzaktalar.
Onun anasını s**eyim. Oraya mı gideceğim?
Lan bunlar...
Biz Doritos değiliz. Paçosuz. Evet, şimdi nereye geldik? Dur, ayıya birazdan. Ayıya bir... Lütfen heyecanlandı, heyecanlandı. <laughs> Oraya al. <laughs>
Nerede?
Ya çok sırtlan gördüm ya gerçek dünyada.
Şurada.
Oo.
Tamam.
Maymuna benziyorlar.
on tanesi aslana saldırıyor işte.
Hmm. Bir de bunlar bir gülüyor var ya, altına sıçarsın.
Nasıl bak?
Gece duysan bunun gülmesini.
Sabahtandır arkadaşımı görmek istiyorum diyordu ve gördüm. Mu- mutlu musun?
Kahveye boza kadar değişik gelmiş.
Ar- Kardeşini gördüm, mutlu musun?
Çok mutluyum. Ama bir o kadar da burada mahpus hayatı yaşadıkları için çok üzgünüm.
Neden duygusalsın? Yıllardır görmediğin için mi? Yapma, na- yapma Necati. Atarsa doğan güneş Necati'm. <laughs> Oh!
Barman gidiyor ama.
Müthiş ha ayı. Ömer gel buradan al, bu açı çok iyi.
Ayı üç taneymiş.
Bence babam bu açı çok iyi. Bir de sağa dönse var ya. Babam sağa dönsene.
Ben mi döneceğim? <laughs> Bak ya.
Sonradan anladım.
Üç ayı var, dördüncü de vardır bu arada. O kış uykusundadır.
Beşinci burada.
Sen şunu
Bir şey diyeyim, bu sürüyü sekiz on tane ya, aslanı devirir ha bir tane aslanı bunlar.
deviremez ya aslanın iki üç katı.
Deviremezler gibi ya.
on tanesi bir anda saldırsa etini yemez mi onun?
Yok o sırt, on tane sırtlan neyse.
On tanesi bir yandan nasıl sağlasın?
Bir tane daha atayım mı? Bizim et poşetini versene. Bitti mi?
Zeki Kurt hangisi?
Deli kurt.
Bu aptal olandır.
Gardiyan.
Ananı kafasına yazdı beni, gözlerimin içine baktı.
Gece senin eve gelecek.
Baba babam.
Şakaydı ha kanka.
<laughs> Kapını açacaksın ya, orada bekliyorsun orada.
Bir saniye, bir saniye geldik.
Aa.
Geldik oraya geldik. Bak aslan kaplan.
Gördük ya onları.
Ne zaman gördün aslanı kaplan?
Burada işte yanında.
Ha,
Bu arada bir kişiyi görmedik ya. E sürekli yanımızda da arkadaşlarını görmedik, maymunu.
Allah Allah geldi baba. Aha geliyor.
Bu ayı mı geliyor filmi?
Geliyor. Hayda.
Abisini gördü, abisini gördü. Çek, yaklaştır. <laughs> Aa şey Marsupil neydi lan bu? Bunun çizgi filmi vardı. Adam.
Evet. Mars planı değil ne?
Bu neydi bu? Ömer, bu hayvan neydi?
Ee, lemur.
Şeyde geri zeka, sağ ol ya.
<laughs> Marsupilami diye gerçekten hayvan var mı yoksa o çizgi film karakteri mi? Var mı öyle bir şey? Bence var, sen bilmiyorsun. Bu Marsupilami'yi araştıralım. Vay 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 kirvelerim.
Bizi al Ömer'im.
Muhammed Mustafa'yı al, Muhammed Mustafa'yı al.
Bu maymunlar çok garip hayvanlar ya.
Bu maymun değil, bu lemur. Benimkiler daha gelmedi.
Hepsi böyle bir araya gelip yani nasıl oturabiliyor yan yana.
Halka kuyruklu lemurmuş bu. Aa kaplumbağa bak, kaplumbağa var burada Ömer'im, kaplumbağa kaçmış bak. Boka girmiş.
Bekle, bekle dedim.
İtaat et.
Bu ne kadar büyük ya.
Bak şurada. Bunu yıllar önce biliyordum, hala öyle.
Babam derin bir nefes al bir bu temiz hava içine.
Oha lan beş tane fil var. Arkada da var bak.
Açıldı ama.
Fil bokunun özel etkisi.
Mamut var mı mamut?
Mamut öldü.
Mamut yok da Mahmut var gibi, Mahmut.
Mamut.
Sıçıyor mu, ne yapıyor?
Mamut var mı?
Arkadaşı bilgilendirsene. Mamut diyor. Mamut diye bir şey yok.
Mam mamut ya milattan önce kalma artık yani onun dinozorlar
Öğrensin artık.
Yo, ben televizyonda izledim Jurassic World.
mamutlar.
Mamut yok ama Mahmut olduğuna dair iddialar var.
Juice WRLD. Ölen rapçi miydi o?
Bu az önceki espri.
Jurassic World mu? Juice <laughs> Ölen rapçiydi.
Bu <laughs> az, az önceki espri çok kötüydü. Onu direkt sil. <laughs>
Mahmut'u mu Mahmut'u mu?
Dibimizde lan. Müthiş. Oo. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Şov yapıyor bize.
Şov yapıyor şov.
Taşı atarsan seni parçalarım ha.
Ulan taş baş atar ha, kaçma.
Bir tek parçalayamazsın gibi.
Atar mı sizce? Ananı. <laughs> Ya o atarsa ben de tahta atacağım ona.
Dedim ben sana atıyor. Ama o ge, ge, tutar atar
Kork.
Korkutma korkutma.
vallahi.
Neyse birader, gece ansızın evimin odasına girerse Allah.
Aa.
<laughs> Aman.
Taş buluyor, taş buluyor. Taş arıyor oğlum vallahi bak kaç tane bana diye dolanıyor o.
Vay, o taşlardan birini alsa bizi indirir ama.
Bile.
Bu video bence YouTube'da yüz bin iz, kaç bin izlenmeli?
beş.
Çok sinirlisin değil
Dedim.
Şimdi mi kurdular acaba?
En yaşlıları bunlar ya. Amına koyayım.
mi? <laughs> Muhammed gel, düşüncelerini söyle sen de.
Oo.
Şu an bir güreşme var ve çok çekişmeli geçiyor.
Sence kim? Sen...
Sese bak ses.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ömer aldın mı o sahneyi? Bu ne oğlum? <laughs> Ben o suyla duş alıyorum amına koyayım. <laughs> Çektin mi o sahneyi?
Babam kaçırdık orayı.
Sen de en güzel yerleri kaçırdın. Videoda ne koyacağız biz? Kaçırdın mı harbiden?
Kaçırdı galiba.
Bak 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 aradaki farka bak.
Farka baksana.
Bu sağdaki normal fil, bu Afrika fili. İkisi de en büyüğü şu an. Şu an en büyük iki fil yan yana ama aradaki fark muazzam. Ne var orada? Yılan. Bak o çok büyümüş ha. Bu ne? Bu,
Kafa memkini kestirip sünnet olmuştum ya. Arta burada.
bu, bu kusursuz en iyisi. Niye bunlar ayrı acaba?
Dikkatini çekersin falan filan. Camı kırarım bırak.
Bir de unutmaz ha yılanlar, unutmuyor, unutmuyor ama oluyor.
Nasıl unutmaz ya?
Vallahi küçüktür.
Toprağın altında herhalde.
Baba bak. Aa bak şey yapıyor. Muscle up yapıyor.
Bu nemli ortama puanlarınızı alayım.
Eksi beş.
Yani nemden dolayı çok düşük puan vermek.
Gel artı beş puanı şurada vereceğim.
Aa gel timsah timsah. Akrabalara gidiyoruz, akrabalara koşun. <laughs> Bu bitkiler niye var acaba? Onların ortamı sağlansın diye mi?
Uyuyorlar lan.
Bu cam açılıyor mu?
Kaç amına koyayım.
Aslan dibinde lan, Allah çarpsın. Volta atıyor lan. Yemin ederim. Bak hep aynı eksende dönüyor. Aslan kardeşim benim. Cezaevi sana güzel.
Şu an
Acaba bizi görüyor mu?
Sıkılmış ha. Görüyor tabii.
Yenemedik ya.
Babam ne bakıyorsun aslana?
Ay! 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 Ne oldu oğlum? Tamam unut beni. <laughs>
Kürt olduğumu.
Fark ettiyseniz erkek aslanların etrafı komple kapalıydı. Yüksek bir kapalılık. Bunlar açık. Buralar falan. Of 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 of.
Kedi dediğim bu abi. Baba bak şurada lan hemen.
Bir anda önüme atlasa.
Kükremen lazım.
Of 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 kafalı.
Oğlum.
Abi.
Nerede lan? Ananı sikeyim. Beni bununla çekin.
Ben bir şey yapmadım. Ben o üç çocuk gibi değilim.
Oğlum müthiş bir hayvan ha. Lan. Gel gel.
Bana, ba- bu arada benim eve gelecek gibi.
Çağır çağır çağır. Şov. Avaranas meyvesi bu.
Buraya atladı, tam şuradan zıpladı, şurada duruyor. Ne, ne, ne yaparsın?
Eşhedüyle başlarım. <laughs> Ölürüm sonra. Cep.
Ne biliyor musun Harun?
Kükre.
Biliyor musun? Bağırma anlamında.
Bağır.
Kükresene mi?
Kimse yok müsait. Amına koyayım.
Gerçek kükredi ben.
<laughs>
Sanki geğirdi biraz.
Evet. Hayvanat Bahçesi serisinin sonuna geldik. Beni, be, benim favorim aslandı.
Çoğu hayvan etkiledi beni.
En son
Benim favorim fildi. Filler çok manyak gösteri yaptılar bize.
Benim favorim o küçük maymundu.
Benim favorim ayılardı. Ayılar muazzam hayvanlar.
Ömer.
Benim favoriler kapibaralardı babam.
<laughs>
<laughs>
Benim
Ne yala? Ne yala?
benim favori vardı.
Ne yala? <laughs> Görüşürüz. El sallayın, el sallayın.